Hamburgeri görüyoruz. Bu mudur? Budur diyoruz arkadaşlar. Ustam, bir tane hamburger rica ediyorum. Verir misin? Sağ ol, eyvallah. Menümüze devam ediyoruz. Salat bara geçtim. Domates, salatalık ve tarator imparator. Arkadaşımın salata tabağından görüntüler, bol nar ekşisi döküyor. Eline sağlık. Devam. Çilek hoşafı, turşu, limon. Salat bardaki diğer çeşitlere geçiyoruz. Pancarlı karışık göbek salata, havuç da var içinde. Rengarenk görüntüler. Ustamızın eline sağlık. Burada da benim salata tabağımı görüyorsunuz. Üstüne ilave ediyorum. Meze ile salatayı karıştırmak hoşuma gidiyor. Ve yerime geçtim. Hamburger etini şöyle göstereyim size. Karpuz, çorba, mercimek çorbası ve hamburgerimi yemeye başlıyorum. Şu şekilde göstereyim size. Evet arkadaşlar, bu mudur? Budur diyoruz. Ve bir ısırık aldım. Oh, very delicious diyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşımızın sattığı MI parfümleri sunar diyoruz. Burada da sıkıyoruz.